Şimdi hani en son Lily kasacaktık. Ama kasamadım çünkü kastım videosunu çektim ama o video çok uzun olduğu için yayınlayamadım. Ondan şimdi tekrar yapacağım. Çünkü Lily ilk başta üç yüz seksen kupadan bu kupaya geldi. Yeniden devam. Yeni güncellemeyle beraber kutular da geldi. Oh! Aa, Elf Penny. Elf Penny ne alaka ya? Sen o kostümü ne ara aldın? Bu şu çok güzelmiş. Geber sen bir. Primo gel. Hayır. Tamam. Ben şurada. Bu ne? Bu ne Allah aşkına, bu ne? Ölüyor doğuyor. Ölüyor doğuyor. Takım bir bitmedi. Öldü. Öldü. Oh. En azından ikinci olduk. Lily de bronz ikiye çıkacak. Ben Lily'yi alalı bir, bir buçuk ay falan, bir buçuk ay iki ay falan olmuştur yani. Lily'yi ben kasmıyordum ki. Ne ara bir maç bittiğinde iki dakika oldu ya. Ya herkese çıkıyor şu Harpy Melody. Arkadaşıma Hükümdar Rico çıkıyor. Harpy Melody falan çıkıyor. Bana altın, güç puanı ve D P katlayıcı. Bir de pin. Pin benim ne işime yarayacaksa. Aşamalı stratejisinin hepsinden pin çıktım. Lan.
Nasıl ya? Vur. Ölüyor. Ölür. Zıplamasaydın öldürmüştüm. Ya çok güzel efektleri. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben zaten bir... Ya doğamama daha bir saniye vardı. Ölmeseydin. Bir bekleseydin beni. Ben kaçardım. Kulübeye gelebilirsiniz. Adı bu. Etiketi bu. Bakabilirsiniz yani. Videoyu durdurup. Devam. Bugün hedefim Lili'yi beş yüz yirmi kupa yapmak. kırk kupa kasana kadar zaten çok dakika geçebilir yani. Tabi dislike atan takım arkadaşlar ve şey ve takım arkadaşlarına aşırı kötü oynaması. Ama neden ne? Pembe balon? O balon mavi olmuyor muydu ya? Pembe ne ara? Pembe ne ara dönüştü be ya? Benim bildiğim kimse bilmiyor. Tamam, bu baz ölmüştü. Tamam, öldü. Öldü. Sen ne cüretle benim takım arkadaşımı gebertiyorsun he? Benim takım arkadaşım. Arkadaki Leon'un şey olduğunu biliyorum. Çok sıktı bana. Hı, gel sen buraya. Tamam. Okey. İki ustalık Lily. Bana altın lazım. Mesela altınım olduğumda güç puanı lazım oluyor. Güç puanım olduğumda... Ya sen ne hükümdar Rico'yu çıkardın? Tamam, bu adam zengin, para basıyor. Hükümdar Rico. Yuh. Nereye çıkardın lan sen?
Hükümdar Rico'lu takım bitti. Tamam. Lily de aşırı güzel ya. Çok fazla vuruyor hem. Hem hani iki mermisi de oldu ya. Tık tık. Tık. Ama tanklara karşı çok bir şey yapamıyor. Ama mermisi bak mesela sıktım geri doldu. Sıktım geri doldu. Sıktım geri doldu. Sınırsız mermi gibi bir şey ya. Bitti. Bitti yani. Bak çok kolay. Lily ile maç kazanmak çok kolay. Bana niye? Bana niye on, on X P verdi ki o? altı dakika olmuş. Videoyu çekeli altı dakika olmuş. Tamam, Rico'nun aksesuarı yok. Hmm, hmm, hmm. Şimdi tek iş Spike'a şu ulti atabilmek diyecektim. Daha kötüsünü yaptım. Duvara ulti bastım. Gel sen şimdi gel. Saklanalım. Gel. Gel buraya. Tamam. Kutu kutu savaş kutusu. Nasıl? Nasıl değmedi? Bu maçta çok kötü ulti attım. Ben niye bu kadar kötü ulti atıyorum? Önceki maçlar mesela arkada motor gibi ulti bir atıyorum, iki kişi falan öldürüyorum. Abdi beni öldürme Abdi. Abdi Fortina. Ah.
Ben şimdi bu Spike'ı öldüreceğim. Şimdi gıcık oldum. Öldü. O da öldü. Şimdi şurada. Adam alana gitti. Git sen galiba. <laughs> beş yüz yirmi kupayı çok kolay yapıyorum ya. Ya da hedef yirmi iki bin mi olsun? Tamam, hedef yirmi iki bin. yirmi iki bin kupa yapacağım. Bundan sonra bir tane daha çekebilirim yani. Ama o da maşallah yani efsanevi baz. Efsanevi. Ol tamam efsanevi. Maşallah direkt ortama giriş yaptı adam. Ha, aksesuar niye basmıyor? Tamam da öldük. Kazanma serisi gitti, bir de eksi altı yedik. on dakikada olmuş video. O zaman bir sonraki videomda yapayım. Bir sonraki videoyu da bir iki dakikalık falan yaparım. Ya maça başlamıyor. Heh. Ya. Burada duracağım. Yuh! Yuh! Bu adam nasıl o kadar? Bu adam hile mi? Ya! Tamam, ben diğer videomda yirmi iki bin olacağım. Bu video bu videoluk bu kadar. Bay bay.